Herkese merhabalar. Makyajlanan Renault Austral için Barcelona'dayız. Aracımız şu an çalışıyor. Evet, çalıştı. 200 beygirlik toplam bir güce sahip, 1.2 benzinli E-Tech motora sahip. Amortisörlü bir kaputu bulunuyor. Evet, 1.2 motoru görüyorsunuz. Abi motor çalışırken çek diyordunuz. Şöyle sesini de duyabilirsiniz. 1.2 130 beygir 205 Nm'lik bir torka sahip. Bununla beraber bize 70 beygir ve 205 Nm torkluk bir elektrik motoru yardımcı oluyor. O elektrik motorunun da ufak bir bataryası var, 2 kWh'lik. Bu da bizim ihtiyacımız olan elektriği, itiş gücünü karşılıyor, karşılamaya çalışıyor. Zaten yolda bahsedeceğiz. Bu şekilde toplam güç 200 beygir arkadaşlar. 0-100'ü 8.4 ve 180 kilometrede son hızı bulunuyor. Tam hibrit bir otomobil olduğu için herhangi bir fişe takma, şarj etme gibi bir şey yok. Sistem kendi kendine yetiyor, kendini şarj ediyor. Tabii makyaj demek arkadaşlar, tampon, far tasarımı, jantları dahil eden bir paket. Bu Austral'in Alpine donanımı arkadaşlar. Şimdi tabii ki yeni bir ön yüz bizi karşılıyor. Eskiden böyle C biçimindeydi, hatırlıyorsunuz. Artık onun yerine ayrı ayrı gündüz farı ve işte LED farlar kullanılmış. LED matrix farlar artık daha fazla modül olduğunu söylediler. 20 adet. Eskisi 16'ymış. Şimdi 20 adet. Burada güzel gündüz farları var. Onun haricinde ızgara, tabii ki böyle elmas formlu bir ızgara. Bunlar olmazsa olmazlar. Radar burada olduğunu biliyorum. Güzel, ön yüzü de bozmuyor. Ön yüzde aslında yeniliğimiz bu şekilde. Çok güzel yeni jantları var. Bu jantlara gerçekten bayıldım. Ya bayağı güzel olmuş bu jantlar. Böyle BMW M jantları gibi olmuş. 20 inç çapında 235, 45, 20 ebadında jantlar bayağı hoş durmuş gerçekten. Otomobilin boyutlarını zaten biliyoruz. C segmentinde hayli güzel boyutlara sahip. 4533 mm. Tekerlek açıklığı da 2667 mm. Yani aileler için yani güzel bir C SUV seçeneği. 2 yıldır bizlerle aslında böyle erken makyaj diyebilir miyiz? Yani denilebilir. 2 yıl sonra bir makyaj operasyonu ki aslında bayağı bir ön yüzü değişti. Onu söyleyebiliriz. CMF CD platformunu kullanıyor biliyorsunuz. Yeniliklerden bir tanesi ön camın biraz daha akustik özelliğinin arttığını söylediler ve 6 desibele kadar düştüğünü söylediler. 6 desibel tabii çok iddialı. Muhtemelen farklı bir ölçüm yöntemiyle onu söylemişlerdir. Çünkü 6 desibel hani yalıtım yaptığın zaman falan oluyor komple arabaya. Farklı bir ayna tasarımı kullandığını söylediler. Bu da işte buradaki bence alan olarak, yani bu alandaki desibeli falan mı ölçtü artık? Burada da 2 desibellik bir düşüş olduğunu söylüyor ama yani 2 buradan 6 buradan 8 falan olsa araba hani S-Class falan gibi olması lazım. Orada tam bilmiyorum hani ölçüm neye göre yapılıyor. Makyajla beraber gelen diğer bir yenilik de yeni süspansiyon ve yay sertlikleri olmuş. Burada da zaten iyi bir yol tutuşa sahibiz. Konfor özelliklerini daha da arttırdıklarını söylediler. Yeni motor kulakları kullandıklarını da ayrıca belirttiler. İki motorla geliyor ama Türkiye'ye herhalde 200 beygirlikle gelir. Bir de 160 beygirlik hafif hibrit sunuluyor. 160'lık hafif hibritte 1.3 TCE olan motor. Bir diğer yenilik de buradaki marşpiyel. Bunu da işte biraz daha görseli arttırdığını ve aynı zamanda da tekerleğin fırlattığı taşlardan kapıyı ve üst tarafları biraz daha koruduğunu söylediler. Yani o da yanında ek gelmiş. Arkada da ön tarafta olduğu gibi stop grubu biraz daha değişmiş. Böyle artık bir burada LED özellikli Rafale'den bildiğimiz böyle ışık oyunları yapan bir stop var. Siyah logo. Evet, bu logonun o siyah zeminli olması da galiba değişti. Daha gümüş gibiydi diye hatırlıyorum. Hemen bagajı bakalım. Bagaj arkadaşlar 527 litre, gayet iyi. Koltuklar yattığında da 1736 litre oluyor. Şöyle çift katman. Burada da herhalde bataryası mı var? Herhalde batarya ya da subwoofer gibi bir şey. Aslında bu olmasa burada çok güzel alan varmış. Safety pack. Burada da yelek var, reflektör var. Yani isterseniz bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Buralarda çok bir değişiklik yok. Şu kol güzel. Kolu çektiğiniz zaman koltuk yatabiliyor. Tam dümdüz olmuyor. Arkadan açılıyor olması güzel. Kemer sıkıştı bak. Onun işte bir yeri lazım. Böyle kapattığında sıkışmasa daha rahat. Diz mesafesinde bir değişiklik yok ama hayli güzel diz mesafesi. Boyum 1.76. Koltuk bana göre ayarlı ve burada güzel bir diz mesafesi var. İki tane Type-C var arkada. Havalandırması mevcut. Şöyle bir kol dayaması var. Koltukların tasarımı biraz daha değişti. Baklava baklava desenli. Ön tarafta da anlatacağım. Destekleri daha iyileşmiş. Hakikaten öyle. Yolda da bahsedeceğim. Güneşi de güzel tutuyor. Tabii panoramik tavanla inanılmaz ferah oluyor iç mekan. Çok güzel oluyor. Çünkü biraz böyle fazla siyah buralar. O fazla siyahlığı bertaraf ediyor panoramik. Buralar böyle alkantara gibi.
Tamamıyla açılıyor. Neredeyse şaft tüneli yok gibi. Yani rahat bir arka tasarımı var. İç mekandaki diğer yenilik dediğim gibi koltuklar, koltukların yan desteklerini arttırmışlar. Hakikaten bayağı sportif ve rahat koltuklar. Yolda falan rahat ediyorsunuz. Bunun haricinde gelen bir yenilik buradaki kamera arkadaşlar. Ne işe yarıyor derseniz aslında kamera her sürücüyü tanıyor. Yani bindiğiniz ve ayarları kaydettiğiniz zaman fotoğraf çekiyor gibi düşünebilirsiniz ve 2 kullanıcı, 3 kullanıcı artık ne kadar varsa bindiği zaman giriyorsun, oturuyorsun, seni tanıyor. Kapıyı kapattığında bütün ayarları, radyo ayarlarını, koltuk ayarlarını, ayna ayarlarını, renklendirme, mod ayarlarını sana göre ayarlıyor. Güzel bir detay. Arabayı birkaç farklı kişi kullanıyorsa çok güzel. Hemen hanımın ayarına göre, hemen kendi ayarına göre güzel bir detay olmuş o bence. Yeri de hoş duruyor. Sorduk hani sürüş, özellikle sürüş takibi yapıyor mu, dikkat uyarısı gibi. Hayır, onu direksiyon üzerinden yaptığını söylediler. Bu sadece yüz tanıma olarak kullanılıyormuş. Harman Kardon'u burada görüyoruz. Şöyle kapı içlerinde de yazmışlar. Tabii Renault Austral'i diğerlerinden ayıran birkaç farklı özellik de Force Steer kontrol olması. Dönüş çapı acayip iyi, 10.1 metre. Yani küçük araba gibi dönüyor ve çok işte böyle özellikle dağlık yolları tercih etmişler ki otomobilin o dinamikliğini, dönmesini test edelim diye. Şimdi hep beraber test edeceğiz zaten. Önemli bir değişiklik de şanzıman kalibrasyonunu değiştirdik ve vites geçişlerini hızlandırdık diyorlar. Çünkü biliyorsunuz bu otomatikleştirilmiş manuel şanzıman mantığıyla çalışıyor ve yavaştı. Şimdi kalibre etmişler. Bence gene yavaş. Şimdi bakacağız, bir tık gazlarız. Siz de karar verin. Çünkü hani vites değişiyor, bir bekliyorsun, gene gücünü veriyor. Yani hızlandırmışlar ama daha tabii onu öyle çok akıcı yapmak biraz bu şanzımanla zor gibi gözüküyor. O zaman yola çıkalım. Yolda hepsine bir bakalım. Yolda görüşürüz. Evet arkadaşlar, başlayalım. İlk girdiğinizde de böyle Alpine karşılaması çıkıyor. Şu anda aracımız çalışıyor. Hemen buradan aldık D'ye. Şu şeye bayılıyorum ya. Uçuşa geçme. Şuradaki lever'dan. Hakikaten bir de tık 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 tık. Hoşuma gidiyor. Üçlü su püskürtüyor merak edenler için. Modumuzu ne yapalım? Spora mı alalım hazır dağ yollarındayken? Size bir neler yaptığını göstereyim. Nasıl dönüyor bir bakalım.
Şöyle kafadan kayacağı zaman bile, bunu ben daha önceki videomda da söylemiştim. Kafadan kayacağı zaman bile arkada döndüğü için o da ekstra bir sokuyor arabayı. Hakikaten hiç beklemediğin şekilde araba dinamik dönüyor virajları. Bunu C 4MATIC'te o arkası dönende de yaşamıştım. Bunda da aynı şekilde. Şu anda mesela yavaşladım, gazı kestim. Hemen elektrikli motor devreye girdi. Direksiyon arkasındaki kulakçıklarla rejeneratif freni kontrol edebiliyorsunuz. Bayağı tek pedala yakın bir frenleme sunuyor size. Şöyle konforu alayım. Böylelikle pillerinizi de hızlıca şarj edebiliyorsunuz. Yani sürüş dinamiği oldukça iyi arabanın. Beklediğinizden daha iyi, öyle söyleyeyim. Kıvrak yani, hop böyle arkayı belini kıvırı veriyor. Yani şöyle bak. Bak kafadan kayacak normalde. Ama daha fazla içeri kırıyorum. Araba hop dönüyor. Adaptifi güzel çalışıyor. Virajları da dönüyor. Şimdi burada dönemez tabii de. Biraz daha düzlükte yolu yakalaması lazım. Buradaki grafikler gelişmiş biraz daha. Yine onda Rafale'deki gibi yapmışlar. Şu an adaptifi açtım. Adaptif ileride viraj var diyor ve hızını kendi 50'ye düşürüyor. Bunu aynı şekilde kavşaklarda da yapıyor. Kavşak resmi çıkıyor ve otomobili bayağı yavaşlatıyor. Lastikler cebelleşiyor. Direksiyonu bayağı bir hissiz. Artık tabii otomobillerde kimse bahsetmiyor direksiyonun hissizliğinden, direksiyon geri dönüşü nasıl, motor karakteri var mı yok mu, gaz tepkisi nasıl. Artık araba az yakıyor mu yakıyor. Connected mı connected. O süper araba. Elektriklilerde falan. Yani şeyler değişti. Beklentiler ve aranan özellikler değişti. Biraz üzülüyorum tabii bu duruma. Eskiden bir motor karakteri konuşurduk. Süspansiyonun çalışması, yani sunumlarda bile bize gösterirlerdi. Şimdi işte şunu yeniledik, geçip gidiyor. Eskiden hani şöyle yol tutuyor, böyle yaptık, şunu yaptık. Honda biraz o sunumlarda de dikkat ediyor o konulara. Daha teknik detay veriyor. Onun haricinde neredeyse hiçbir marka teknik, güzel, detaylı bilgi vermiyor. Artık tüketiciler de belki öyle bir şey beklemiyor. Yani o da olabilir. Eskiden hakikaten işte direksiyonun turu şu kadar, hissi bu kadar, hissi geliştirmek için şunu yaptık, bunu yaptık diye konuşulurdu. Şimdi artık hızlı şarj bu kadar oluyor. Bağlantılı araç var. Fiyat da uygunsa araba muhteşem. Biraz şeyler değişiyor. Mesela araba dönüyor ama direksiyon hissiyatı tabii çok zayıf.
Yok gibi. Ama dönüyor mu dönüyor. Kıvrak. Poposunu sokuyor viraja. Kafasını sokuyor. Kafa kayarsa hop popo da sokuyor. Eğer elinizi uzun süre tutmazsanız direksiyonda dörtlülerini yakıp fren yapıyor. Kendi şerit olduğu yerde duruyor. O da ek bir bilgi olsun. Gelelim şanzıman kalibrasyonuna. Hızlandırdıklarını söylediler ama dediğim gibi yani öyle iyi çalışan tam otomatik ya da bir DSG gibi akıcı vır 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 giden bir şanzıman beklemeyin. Böyle o vites geçişlerinde bir duruyorsun. Şöyle oluyor. Mesela tam gaz otobanda dün denedim özellikle. Basıyorsun, bir değiştiriyor, bekliyorsun. Sonra elektrik motoru ittirmeye başlıyor sanki. Motor sanki kavrama yapmıyor da elektrik motoru önce bir ilerletmeye başlıyor. Sonra motor devreye giriyor falan. Böyle bir oluyorsun. Ya bu tam gaz için geçerli. Onun haricinde şehir içi ya da ara hızlanmalarda bunu yaşamıyorsun. Ya da otomobil vitesinde ise basıyorsun gidiyor. O konuda problem yok. Şu an tam gaz yaptım. Bak değiştirecek şimdi. Kafadan kaymak istese bile biraz daha çevirince dönüyor. Elastikler de iyi tutuyor. Yol da çok iyi tabii. Sert frende dörtlülerini yakıyor. Freni nasıl bakalım? 100. Güzel. Hissiyat da iyiydi. İyi de durdu. Elektrikle ilerliyor şu anda. Donanıma göre işte 1500-1600 kilo gibi bir ağırlığı var. Ama gerçekten çevik hissettiriyor araba. Sadece direksiyon hissiyatı yok. Çok böyle hızlı, boş gibi böyle. Daha rahat, konfor odaklı sonuçta. Sert frenler de hep dörtlü yakıyor.
Süspansiyon bak çalışması eşiği bak 40'la gidiyorum. 45'te 50 oldu. Geçeyim bak şu an kasisten. Gayet güzel. Hem sönümlüyor hem bitmiyor. Pat küt yapmıyor. Süspansiyonlarında hakikaten bir tık böyle farklılık hissettim. Çok güzel geçiyor. Hop sönümlüyor. Hızlı giriyorum yani o tümseklere. Ses anlamında dediğim gibi 6 desibel çok iddialı bir rakam. Sessizlik var ama tabii bu yollar da çok güzel yollar. Lastik iyi bir lastik. Eskisi yenisi karşılaştırmak lazım cihazla. Şu an kulakla yani anlamak zor. Şey çok güzel. İlk böyle yavaş gidiyorsun mesela, gaz tepkisi bayağı iyi. Basıyorsun hemen yürütüyor arabayı. Ama sonra tam gazda işler karışıyor. Gelelim tüketime. Dün de kullandık, bugün de kullanıyoruz. Bugün böyle gazlamalı kullanmam 8.4, 8.5 oldu şimdi. Dün otoban daha ağırlıklı kullandık. 110-130 gittik. O zaman 5.9 yaktı. 5.9 6. Sonra bir 5.9'a düştü. O civarda ama hani böyle 110-130 arası gibi düşünün. O şekilde de 5.9-6 yaktı. Şimdi de ufak gazlamalı, çıtır gazlamalı 8.4'e yükseldi. Tabii şimdi 70 beygirlik bir elektrik motoru, aslında güçlü 200 Nm torku var. Biraz daha müdahil olup aslında biraz daha yakıta etki etmesini bekliyor insan. Atıyorum bir 110-130'lu hızlarda böyle 4'leri 5'leri 5'in başlarını yakalasa daha bir mutlu ederdi açıkçası. Bak mesela bastım, ilk bir elektrik atılıyor. Sonra ben dur benzin ben de devreye gireyim diyor. Orada bir duruyor. Sonra hırr devreye giriyor falan. Tam gaz deneyimi çok keyifli değil bu arabanın. Ama ara hızlanmalar, şehir içi falan çok güzel akıyor gidiyor. Şimdi birazdan otobana çıkacağız. Otobandaki hem bir yol gürültüsüne bakalım beraber hem de o size hızlanmasını bir göstermek istiyorum. Virajlı yollarda dört tekerlekten kontrolle birlikte otomobil bayağı çevik gerçekten. İyi dönüyor. Limitleri yüksek. Gövde body roll'u çok fazla değil ama direksiyon hiç yok hissiyat olarak. Fren pedalı güzel. Sonuçta bu aile otomobili. Gazlamayacaksın yani bununla da. Böyle harhur buralarda. Böyle yol bulursan tabii ufaktan <laughs> insan bir bakar. O zaman işte o dönüşüyle falan kesebilir sizi.
Baksana, kafadan kayar normalde böyle 4 four wheel steering olmasa. Kayıyor zaten ama arka teker de döndüğü için zorla sokuyor arabayı. Güzel teknoloji. Evet, ufaktan otoyola çıkıyoruz. Böyle bu çıkışlarda hep elektriğini kullanıyor. Tamamen elektrikli gittiğiniz de oluyor. Gaz kontrolünüz eğer azsa, yük azsa yani motor üzerinde kapatıyor. Elektrikle ilerliyorsun. Hatta şurada göstergesi de var. Böyle bozuk yollara özellikle giriyorum. Çok minik minik trim sesi geliyor gibi. Belki pandizottan falan da olabilir tam oturmadıysa. Ama genel sönümlemesi falan hiç fena değil. Şu an adaptifle ilerliyoruz. Böyle içerideki ambiyansı da görmek için tünele girmemiz güzel oldu. Şöyle bir ambiyans aydınlatma var. Arkaya devam etmiyor tabii. Oralarda, arkalarda biraz daha maliyetten kaçma söz konusu. Güzel şöyle çepeçevre olsaymış güzel olurmuş aslında. Şu an elektrikle ilerliyoruz. Yani zaten EV ibaresi çıkıyor pilin yanında. Şimdi yokuş aşağı şarj ederiz. Tabii Google entegre olduğu için artık hız kameralarını falan da gösteriyor. O da güzel bir özellik. Hatta şurada var diyor mesela hız kamerası. Bazen kurulu olanları falan da gösteriyor. Böyle otoyol koşulunda şu an tabii 80'le gidiyoruz ama oldukça sessiz. Yol sesi de az. Ama dediğim gibi bizim asfalt, bizim yollarda da bir bakmak lazım. Şöyle bastım. Değiştirdi. Şimdi vermeye başladı. Eskisine göre evet hızlanma var. Ama hala genel olarak daha yavaş karakterli bir şanzıman olduğunu söyleyebilirim. Tam gazda. Onun haricinde normal kullanımda idare eder yani, bir problemi yok. Zaten elektrik de destek veriyor. Elektrikle de ilerliyor. Evet, benim makyajlı Renault Austral'den aktaracaklarım bu kadar. Sizce 2 sene sonra yeni bir makyaj mı görürüz? Yeni bir model mi görürüz? Yepyeni bir Austral mi görürüz? Merak ediyorum, yorumlarınızı aşağı yapın. Makyaj hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben ön yüzünü sevdim. Bayağı dinamik olmuş. Biraz tabii Peugeot havası da olmuş ön tarafta. Ama artık çoğu otomobil tabii birbirine benziyor. Öyle de bir durum var maalesef. Sizlerin yorumlarınızı da merak ediyorum. Aşağıda yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.